Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan.
Belediyeler ekmek kuponu bastırmışlar. Bu ekmek kuponuyla gideceksin, ekmeği indirimle alacaksın. Bu ekmek kuponu bize acı bir gerçeği haykırıyor, yüzümüze karşı söylüyor. Diyor ki bu ülkede milyonlarca insan maalesef 20 senelik tek başına iktidarın sonunda bir kuru ekmeğe dahi muhtaç hale gelmiş durumda. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin önünde ucuz ayçiçek yağı kuyruğu, Et ve Süt Kurumu'nun önünde ucuz et kuyruğu, halk ekmek kuyrukları, askıda ekmek kuyrukları, bütün bunlar ekmek kuponu uygulamaları, işte Erbakan hocamızın o söylediği milli görüş olmazsa aç kalırsınız sözünün ispatıdır. Geldiğimiz noktada bu örnekler bunu ispat etmeye yeter de artar.
Türkiye yanıyor, Erbakan'ı arıyor.
Peki
Türkiye yanıyor, Erbakan'ı arıyor. Türkiye yanıyor, Erbakan'ı arıyor.
diğer söylediği neydi?
Türkiye yanıyor, Erbakan'ı arıyor.
Söylediği diğer şey, milli görüş yönetilmezsek işsiz kalırız. Çaykur 600 işçi alacağım diye ilan veriyor. 22 bin Rize'den olmak üzere 34 bin insan başvuruyor. 600 işçinin alınacağı bir kadro için 34 bin başvuru. Adana Büyükşehir Belediyesi 200 işçi alacağım diyor. Geçen sene halen internette fotoğrafları duruyor. 52 bin Adanalı o 200 tane kadro için başvuruyor. 10 milyonluk işsizler ordusu, 1,5 milyonluk üniversite diplomalı işsizler ordusu ve diğer taraftan özellikle doğuda, güneydoğuda öyle yerler var ki iki gençten bir tanesi işsiz, üç gençten bir tanesi işsiz. İşsizlik işte bu noktaya gelmiş durumda. Peki Erbakan hocamızın söylediği üçüncü şey neydi? Milli görüşle yönetilmezsek bu sefer borca esir oluruz diyordu. Borca esir olur. Bakınız vatandaşın bankaya borcu 2002'de 6 milyar liraydı bu iktidar iş başına geldiğinde. Bu senenin başında bu borç 1 trilyon 17 milyar liraya çıktı. Vatandaşın bankaya kredi kartı, tüketici kredisi, ev kredisi, otomobil kredisi, ihtiyaç kredisi borçları bu iktidar döneminde 170 misli arttı. Çiftçinin borcu 2,5 milyar liraydı. 20 senede 170 milyar liraya geldi. Devletin borcu, kamunun borcu 250 milyar liraydı. Bugün 3 trilyon liraya yaklaşmış durumda. 12 misline çıkmış. Özel sektörün borcu 88 milyar liraydı. 5 trilyon liraya yaklaşmış durumda. 60 misline çıkmış. Türkiye'deki icra ve iflas dosyalarının şu anda geldiğimiz noktadaki sayısı 24 milyon.
Bir senede 2 milyondan fazla icra iflas dosyası eklendi ve şu anda geldiğimiz noktada 24 milyon icra ve iflas dosyası noktasına geldi.
Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan.
Devlet, millet, devlet ve millet olarak belediyesiyle, hükümetiyle, kamu kesimiyle, hane halkıyla, KOBİ'siyle, çiftçisiyle, esnafıyla boğazımıza kadar borca batmışız. Toplam borcumuz 1 trilyon dolara yaklaşıyor. Her sene bu borçtan dolayı devlet ve millet olarak 100 milyar dolar da adeta köleler gibi faiz ödemek durumunda kalıyor. İşte Milli Görüş'ün 50 seneden beri söylediği sözün ispatı. Milli görüşle yönetilmezsek, milli görüş gömleği olmazsa, milli görüşün maddi ve manevi kalkınma hamleleri gerçekleştirilmezse 20 senenin sonunda geldiğimiz nokta işte bu. Aç kalmak, borca esir olmak ve işsiz kalmak. Neden böyle oluyor? Milli görüşle yönetilmiyoruz da onun için. Milli görüşle yönetilmeyince ne oluyor? Milli görüşle yönetilmeyince kaynaklar faize gidiyor bir. Kaynaklar holdinglere gidiyor iki. Kaynaklar, imkanlar, nimetler israfa gidiyor üç. O üç tane gider kalemine milyar dolarlar gittiği için esnafa, memura, emekliye, işçiye, çiftçiye, köylüye imkan kalmıyor, kaynak kalmıyor. Onlara bu kaynak kalmadığı için de açlık sınırının altındaki gelir seviyesiyle yaşadıkları için de aç kalma, borca esir olma ve işsizlik alıp başını gidiyor. Bakınız faize bu sene 240 milyar lira ödeyecekler, kendi programlarında ifade etmiştir. Önümüzdeki sene 292 milyar lira ödeyeceğim diyor, hükümet kendi programında ifade etti. Bir sonraki sene 320 milyar lira ödeyeceğim. Şu önümüzdeki 3 senede, bu senede dahil 852 milyar lira faize para vereceğim diyor. Ve bugüne kadar bir 513 milyar dolar daha faize para vermişsin. 513 milyar dolar bugüne kadar verdim. 3 senede 852 milyar lira daha faize para vereceğim. Faiz, faiz, faiz. Ne oldu? Esnafa, emekliye, memura, işçiye imkan kalmadı. Yüz milyarlarca liradan, yüz milyarlarca dolardan bahsediyor. İmtiyazlı holdinglere kaynak aktarılması ne? İşte bakınız şehir hastaneleri. 13 tane şehir hastanesi 54,5 milyar liraya yaptırılıyor. Bunların yatak başına maliyetini 690 bin lira olarak hesap ettiğinizde bu 13 şehir hastanesinin 12,5 milyar liraya yaptırılması gerekiyor.
Balıkesir'de, başka bir şehirde tam teşekküllü devlet hastanesi yaptırdığın zaman yatak başına maliyeti 690 bin lira, 700 bin lira. Bu maliyet üzerinden şehir hastanesinin yataklarını çarparsan 13 tane şehir hastanesine 12,5 milyar lira ödenmesi gerekiyor. Peki ne kadar ödenecek bu müteahhitlere? 54,5 milyar lira ödenecek. 54,5 milyar. Ne demek bunun manası? 13 şehir hastanesini sen 57 şehir hastanesi parasına yaptırıyorsun ve bu milyar dolarları bu müteahhitlere, bu holdinglere aktarmış oluyorsun. Bu yetmiyor. 5 tane holdinge 128 kez vergi muafiyeti çıkartıyorsun. Bu 128 tanenin sadece bir tanesi 9,5 milyar lira. Geçen sene Eylül ayında bir holdinge çıkartıldı. Senden vergi almıyoruz, gerek yok, zahmet etme dediler. Hem milyar dolarlık işleri verip milyar dolar kaynakları aktarıyorlar, hem de vergi de almıyorlar. 128 kez vergi muafiyeti. Bir tanesi sadece 9,5 milyar lira. Diğer konu ne? Diğer konu kamudaki israf. 3 maaşlı, 5 maaşlı, 7 maaşlı bürokratlar, bakan yardımcıları, genel müdürü. Geçen ay bir tane bakan yardımcısının maaşı çıktı. Her ay, her hafta bir tanesi çıkıyor. 310 bin lira aylık maaş alıyor. 310 bin lira. Ne demek bunun manası? 75 tane asgari ücreti bir maaş olarak almış oldu.
Türkiye yanıyor, Erbakan'ı arıyor. Türkiye yanıyor, Erbakan'ı arıyor. Türkiye yanıyor, Erbakan'ı arıyor. Türkiye yanıyor, Erbakan'ı arıyor.
Yani bir asgari ücretlinin 6 senede, 6,5 senede <clears throat> aldığı maaşı sadece bir ayda alan bir bürokrat. 10 milyonluk zırhlı Mercedes makam araçları, milyarlık makam uçakları, milyonluk makam odaları, milyarlık seyahat protokol masrafları, bir de bu israfa giden paraları da koyduğun zaman zaten millete bir şey kalmıyor. Milyarlarca dolar, hatta yüz milyarlarca dolar faize gitti bir, İmtiyazlı holdinglere gitti iki, israfa gitti üç. Böyle olunca da millete imkan kalmadı. Peki biz ne yapacağız? Biz milli görüş olarak 50 sene boyunca ne söylediysek onu yapacağız. 54. hükümet döneminde bu milletin yüzünü nasıl güldürdüysek yine öyle güldüreceğiz. Biz bir defa denk bütçeyle, havuz sistemiyle bu faize giden milyarlarca doları oradan kurtaracağız. Bu milletin, dulun, yetimin, tüyü bitmemiş yetimin hakkını, emeklinin hakkını götürüp milyarlarca dolar faize vermeyeceğiz. Faiz giderleri kısılacak ve inşallah en kısa zamanda ortadan kaldırılacak. İkincisi, bu imtiyazlı holdinglere 13 tane hastaneye 57 hastane parası vererek hastane yaptırmak. Bir tane köprüye 5 tane köprü parası vererek köprü yaptırmak.
Milletin vergi borcunu son kuruşuna kadar tahsil ederken bunların vergi borçlarını affetmek, hayır. Böyle bir adaletsizlik olmaz. Bu imtiyazlı holdinglere aktarılan kaynakları, bu hortumları keseceğiz. Üçüncüsü, israfı ortadan kaldıracağız. Yeniden refah iktidarında birden fazla maaş alan bir tane dahi bürokrat olmayacak Allah'ın izniyle.
Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan Erbakan.
Böyle şey var mı? İnşallah faizden kısacağımız, faizden kurtaracağımız imkanlar, imtiyazlı holdinglere aktarılan kaynaklardan kurtaracağımız imkanlar, israftan tasarruf ederek kurtaracağımız imkanlar, bir de üstüne yeniden Refah Partimizin Ar-Ge Başkanlığı'nın ortaya koyduğu Milli Kaynak Paketleri kitabımızda ortaya koyduğumuz yıllık 150 milyar dolar kaynak, bütün bu imkanlar birleştiği zaman muazzam bir havuz oluşacak. O havuzu ne yapacağız? Aynen 54. hükümette Erbakan hocamızın yaptığı gibi asıl sahibi olan millete, asıl sahibi olan dar gelirli milyonlara vereceğiz. İş başına gelir gelmez işçi, memur, emekli maaşlarına en az %100 maaş zammı yaparak işe başlayacağız inşallah.
Başkan Erbakan, Başkan Erbakan, Başkan.